Herkese günaydın. Yepyeni bir vlogtan. Aslında geçen hafta bir vlog çekmiştim ama sonra işler tamamen üç yüz altmış derece değiştiği için o vlog görüntülerinin hepsini sildim ve bu hafta yeni bir vlog çekmeye başlıyorum. Size yeni haberlerim var. Taşınıyoruz. Taşınmak zorunda kaldık. Çünkü ev sahibimiz e, kesin ve net olarak evi satmaya karar verdi. Ve haliyle e, bu dönemde evi göstermek istediği için bizim sözleşmemiz olmasına rağmen e, hani insanların gelmesi gerektiğini söyledi. E, koronadan dolayı biz de bunu pek sıcak karşılamadık. Dedik ki bize biraz süre verin, biz de ev bulup çıkalım. E, iki hafta kadar gezdik. Ben sürekli zaten bakıyordum. Daha önce söylemiş olmam lazım size ama uzun zamandır da vlog çekmiyorum gerçi. E, içimize sinen bir ev bulduk çok şükür. O yüzden e, şu an evde tadilat var. Evi size bitene kadar, yerleşene kadar göstermeyeceğim. Ben böyle nazar e, nazara inanıyorum açıkçası. Kötü enerjiye inanıyorum. E, tahmin ediyorum, umuyorum ki içimizdeki her şey, aramızdaki, içimizdeki her kişi e, pozitif ve olumlu düşünen, bana böyle güzel enerjiler yollayan insanlar. Ama olur da takipçim olmayan biri gelir izler ve kötü bir enerji yollar diye e, tamamen yerleşene kadar göstermeyeceğim. Şimdi peki ne yapıyoruz? Neden bu vlogu çekiyorsun derseniz toplanmaya başlıyorum. E, Allah nasip kısmet ederse bu haftanın sonunda bir aksilik çıkmadığı takdirde taşınmayı düşünüyoruz. O yüzden şimdi ben toplanmaya başlayacağım. Bulut da burada. Saçlarım ıslak çünkü sabah kalktım, duşumu aldım. Böyle size güzel gözükmek için biraz makyaj yaptım. Şimdi bakın hatta gözlerim kanlı spordan dolayı, gördünüz mü? Şimdi küçük odaya gidiyoruz, yani en arka odaya. Ee, oradan toplanmaya başlayacağız. Neden oradan başlıyorsun derseniz e, şöyle bir plan yaptım. Oradan başlayayım ki evi topladıkça oraya yerleştireyim. Zaten biliyorsunuz bu evim küçük olduğu için az eşyam var. Beni çok zorlamaz diye düşünüyorum. Çok ıvır zıvırım yok diye düşünüyorum ama bakalım bizi neler bekleyecek. Aynı zamanda böyle toplanırken de kullanmadığım, böyle eskiyen, artık sevmediğim eşyaları da ayırmayı planlıyorum. Bakalım. Allah yardımcım olsun. Şimdi aslında bir kolilerimiz var. Bir de böyle Eda annenin bana verdiği şöyle büyük kocaman çöp poşetlerimiz var. Şöyle. İlk olarak bunlardan bir tane alıyorum. Çünkü bu odada benim e, bu koltuğun altında sadece misafirler için tuttuğum eşyalar var. Şu koltuğun altında. Şimdi e, ilk olarak onları ayırarak başlayacağız. E, bunlar yumuşak ve temiz şeyler olduğu için bu hiç kullanılmamış büyük çöp, çöp poşetlerine bunları doldurarak başlayacağım. Sonra diyelim ki mesela yan odaya geçeceğim. İşte montları toplayacağım, terlikleri toplayacağım, ayakkabıları toplayacağım. Biriktirdikçe buraya toplayacağım hepsini. Başlayalım. Bu kısımları konuşma kısımları haricinde hızlandırırım. Kameramızın şarjı da bitmesin, size de çok sıkıcı olmasın diye görüntüler. Şimdi şöyle şu koltuğu öne çekiyoruz.
Ve toplamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi, hatta sizi şöyle alayım. Zaten az eşyam var şuralarda. O yüzden başlıyorum. Şimdi şöyle büyük bir poşeti açıyorum. Oo, bu poşet de gerçekten bayağı büyük. Poşet nerede bitiyor anlayamadım. Heh, buldum bunu. Poşete bakın, ben bile sığarım içine. Evet arkadaşlar, şöyle bir poşetimi açtım. Size cızırtı olmasın diye şöyle koyuyorum. Şimdi burada benim e, annem geldiğinde ya da bir misafirim geldiğinde kullanması için olan işte böyle namaz örtülerim, seccadelerim, misafir kıyafetlerim var. Bunları toplayıp böyle kaldıracağım. Şunu bir güzelce bir katlayalım. Burada mesela bir misafirim gelir, yaşlı bir teyze olur, üşür diye. Annemin ve halamın ısrarla koymuş olduğu yelek var. Sizin evlerinizde de böyle şeyler var mı çok merak ediyorum. Sonra bir tane böyle misafir pijama takımım var. Hani olur da biri getirmez, vermem gerekir diye. Bir tane seccadem var. Bunu da koyuyorum. Bu sevgili arkadaşım Merve'nin bana hediyesi. Böyle bir bebek yeleği. İnşallah nasip olursa, bir çocuğum olursa onu da giyer. Bu yine Eda annenin bize vermiş olduğu fincan takımı, şey bardak takımı. Yerim olmadığı için bunların sadece iki tanesini kullanıyordum. Şöyle aslında çok güzel bardaklar bunlar. Şöyle görebilirsiniz. Bunları direkt bu kutusuyla koyarız. Direkt orada artık nasipse kullanırız. Şöyle. Ve burada misafir yastıklarım var. Bundan içeride de iki tane var. Onları da alırım. Ve bunlar zaten hurçtaymış. Şöyle. Aslında bence sığar diye düşünüyorum. Şunları da şöyle hurcun içine koyayım. Neden olmasın? Derli toplu olur. Mis gibi. Tabii hurcumun fermuarı bozuk. Şöyle. Evet. Bakın birinci koltuğun altını topladık. Az eşya olunca böyle oluyor. Kapatalım. Evet. Sonrasında diğer koltuğun altını açtım. Burada da yine benim misafir battaniyem var. Bir tane şöyle e, bir kilimim var. Sonra bu süpürgemin malzemeleri var. Onları ayırayım. Aynı şekilde bakın burada bir tane misafir çarşafım var. Bunu da bunun üstüne koyuyorum. Ek olarak misafir havlu takımım var. Yani bu oda aslında sadece misafir eşyalarından oluşuyordu. Ve gördüğünüz gibi hızlıca toparladık. Bunu da e, yine siyah poşete koyacağım ki şey olmasın. Bunun arkasında şöyle ıvır zıvırlarımız var. Şunları bir çıkarayım. Satranç takımı, Eray'ın e, müzik aleti. Bunları bir poşete koyayım. Evet, küçük oda bu kadar. Gördüğünüz gibi hızlıca şunu da poşetleyelim ve bu oda bitsin. Şimdi gördüğünüz gibi şu ikisini topladık. Ee, bir kalem alıyoruz. Önemli olan, en önemli noktalardan bir tanesi bu. Misafir eşyası yazıyorum üstüne.
Bunlar bakacağım silinirse eğer e, böyle bir kağıtlara yazıp üzerine yapıştıracağım. Bunları taşınırken yazarsanız yeni evinize gittiğinizde direkt mesela Allah. Mesela bunları böyle yazarsanız şimdi ben yeni eve gittiğimde bu koltuğu hangi odaya koyarsak direkt bu iki poşeti oraya alacağım ve direkt orada boşaltacağız. Zaten bunların yeri bunun altı, gördüğünüz gibi buradan çıkardım. Kolaylıkla yerleştirebileceğim. Şimdi oradan yatak odasına geldim. Neden derseniz burada çarşaflarımı ve montlarımı yerleştireceğim. Kıyafetlerimiz bizim genellikle şu tarafta duruyor. Diğer kısımlar ise <laughs> Badem o kadar komik yatıyor ki size göstereceğim şimdi. Diğer kısımda ise montlar, Eray'ın gömlekleri e, ve e, bavullarımız falan duruyor. Kirli sepetimiz orada duruyor. Şimdi ilk önce montları yerleştireceğim. Benim montlarım ve Eray'ın montları hani nasıl sığarsa. Sonrasında çarşaflarımı koyacağım. Hepsi zaten temiz yıkanmış. Yavaş yavaş yerleştireceğiz. Bir dakika bir bademi göstereyim. Bu nasıl bir yatış? Badem taşınıyoruz anneciğim. Böyle bir şey diyeceğim size. İzmir o kadar sıcak yani. Böyle bir dönemde taşındığım için aslında çok üzgünüm. Çünkü yani bu vlogda beni sürekli terlerken görebilirsiniz. Bunun için kusura bakmayın. Başlıyorum. Şimdi bakın şurayı açıyorum. Dolabımız böyle. Burayı açtıktan sonra bir poşeti yırtıyorum. Badem korkacak biraz. Korkmana gerek yok bademciğim.
Kolilerde görüşürüz. Tipime bakın nasıl terliyorum, nasıl terliyorum. Evet arkadaşlar selam. Şimdi banyoya geldim. Bu büyük banyo. Büyük banyoda bizim burada benim ve Eray'ın bakım ürünleri vardı. Bir de küçük banyo, ebeveyn banyosunda kullandığımız bir küçük dolap vardı. Orada da böyle yedek şampuanlarımız, hiç kullanmadığımız, böyle indirimlerden benim aldığım şampuanlar vardı. Ya da mesela markalardan gelen ama henüz daha denemediğim diş macunları var. Onları böyle bir kolye yerleştireceğim. Üzerine de işte banyo yazacağım. Şimdi yerleştirmeye başlıyoruz.
These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home. Hold on to
Şöyle bir şey buldum evde. Bez bir e, torba gibi bir şey. Bunun içine bütün tokalarımı koyacağım. Çok da tokam yok zaten fazla ama hani olanlar en azından böyle derli toplu bunun içinde bulunsun. Şuralara toka takıyorum genellikle ama. Bir tane tacım varmış. Onu da koyayım. Bir de e, şöyle tel tokalarımın hepsini bir e, kağıda dizmeye çalışacağım. Nerede o tel toka kağıdım benim? Şöyle şuna dizeceğim hepsini. Burada en azından nerede olduklarını bilirim. Şunu babam bana çok eskiden e, Sankt Petersburg'dan getirmişti. Bunu atmaya kıyamıyorum. Bunu yine koyuyorum. Yeni eve gittiğimde tokalarımı ona koyarım ama bu atılabilir. Şimdi burada Eray'ın günlük kullandığı malzemeler kaldı. Parfümü kaldı. Ben kendime bir tane makyaj temizleme mendili çıkar bıraktım. Aslında onu da koyabilirim ya. Onu da koyayım. Ee, şu böyle hassas olduğunu düşündüğüm şeyler kaldı. Onları e, şu parfümü koyabilirim. En sevdiğim parfümüm biliyorsunuz ki. Ee, işte Foreo var burada. Saç bakım ürünüm var. Temizleme yağım bu. Hmm, şu var. Bu da aslında yani kapağı yok. Ben böyle genellikle şeylerin kapaklarını atmayı sevdiğim için arkadaşlar şurada şu küpelerimi ayırayım.
Burada hassas ürünler var yani. Hassas ürünleri makyaj çantasıyla kendim götürürüm. Kıyamam yani çünkü. Mesela kuşburnu çekirdeği yağım. Ne olur ne olmaz. Bir de burada benim bayağı bir tester ürünüm var arkadaşlar. Bakın mesela kolajen serumları, nemlendiriciler, işte güneş kremleri. Bunları da hep böyle seyahatlere giderken falan alırım diye düşünüyorum ama hepsi krem. O yüzden bunları da mecburen koyacağız. Tokalarımı da koyayım. Ya çoğunluğunu buranın da bitirdik aslında. Şunu atacağım. Bakıyorum şimdi. Bayağı bir şeyi bitirdik biliyor musunuz? Bence çok iyi oldu. Bu arada yeni e, evde bu kadar büyük bir dolabımız olmayacak. <laughs> O birazcık üzücü belki ama yapacak bir şey yok. Banyodaki dolap biraz daha küçük. Buradaki büyüktü çünkü. E, olmadı ilerleyen dönemlerde dolap alırız artık diye düşünüyoruz. Bu kalsın. Bunu yeni evde değerlendiririm. Şu Ecotools'un şeysi. Tamam, buraya şimdi böyle bırakıyorum. Ojeler var ya. Of, artık var ya hiç oje sürmüyorum aslında. Ha, tokalar varmış burada. Tokaları yine toka torbasına koyayım. Artık neredeyse gerçekten hiç oje sürmüyorum. Ne yapsam ki bu ojeleri? Kıyamıyor da insan ama. Ne yapsam acaba? Vallahi hiç sürmüyorum. Baksanıza hiç yani. Şey, tırnak makaslarımı alayım. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi banyoyu da hallettik. Ben bu arada banyoyu güzelce bir kolye sığdırdım hepsini. Sadece ojeler ve günlük kullandığımız şeyler kaldı. Onları da giderken herhangi bir çantaya koyar götürürüm. Şimdi mutfağa geldik. Şöyle bir koli var yine yanımda. Bu kolye de kitaplarımızı ve bu e, benim televizyon ünitemin iki dolabında şu an misafir takımlarım var. Bir de arada iki çekmece var. Çekmecenin sağ tarafı benim ve kedilerin, sol tarafı da Eray'ın. Bunu da şimdi kitapları ve ıvır zıvırları toplayacağım. Özellikle kendi ıvır zıvırlarımı kitaplara yerleştirmeye başlıyorum. Yani bu sadece kitap olacak herhalde. Ki evde az kitap var şu an ama. Şöyle. Evet, buraya sadece kitaplar sığdı. Bir kolye. Olsun, sonuçta kitaplarımızı da elbette ki koymak ve götürmek durumundayız. Şöyle buna sadece kitapları koyabildim. Burada başka benim bilgisayarım var. Ee, şurada şey var. Şu oyun. Bunu da koyayım. Şimdi bir koli daha alayım. Çekmeceleri boşaltayım. Şunu koymayayım. Bu koliyi kapatayım. Şimdi tabaklar için bu arada biz şey aldık. Böyle ambalaj kağıtları aldık. Kağıtları. Ambalaj kağıtları aldık. Onları ona koyacağız. O yüzden şimdi hiç tabakları sarmıyorum. Bu arada benim dua kitabım varmış. Dua kitabımı da bu kitap rafına, şey kolisine koyuyorum hemen. Bir saniye.
Şuraya çekil bakayım Bulut'cum. Tamam. Şimdi burada mesela benim mumlarım var. Bunu çıkarıyorum. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bir sürü dolu tütsülerim var. Bunları buzdolabı poşetine koyacağım ki şey olmasın. Bayrağımız var. Ee, burada da yine mumlarım ve bir kutu var. Gereksiz şeyleri de atacağım bu arada. Şu an hiç gereksiz şey çıkmadı. Mesela bir krem çıktı. Bunu banyo kutusuna koyabiliriz. Şimdi şöyle iki tane telefon kabım var. Bunları telefon kutuma koyalım. Evin çekmecesine geçtim. İlk olarak böyle bir kutu çıktı. Bakalım içinde ne varmış. Evet. Bunlar garip şeyler. Bunlar çöp yani. Ee, yediğimiz magnumların şeyleri duruyor geçen seneden. <laughs> Arkadaşlar ya. Eray öyle şeyleri saklıyor ki şu çöp kutusu olsun. Şuraya atacağım birçok şeyi. Mesela telefon kılıfı var. Bunu kutusunun içine koyalım. Burada bir cüzdan var. Belki kullanır. Bitmiş bir kalem. Şu belki kullanır. Belki kullanır dediğim şeylerini atmıyorum. Sonra kızabilir çünkü. Bu ne acaba? Tamam şöyle. Şimdi bunun içine şu kablo gibi şeyleri de ekleyeceğim. Mesela mikrofon. İşte şu iki kablosunu bunun içine ekleyeceğim. Çünkü dışarıda çok yer kaplıyor. Ee, burada bir anahtar var. Bu benim eski anahtarım herhalde. Buna bir baksın. Ee, şeyi var. Mousepad'i. Ee, burada eski bir dosyası var. Şurada dergiler var. Bunları direkt atıyorum. Bir tane e, böyle bir gözlük var. Neden bilmiyorum. Kıyıları yok. <laughs> Bu niye burada acaba arkadaşlar? Sizce? Bilmiyorum yani. Ee, yine bakın kedilerin spreyi. Bunu e, bunun son kullanma tarihine bir bakayım. Ay iki bin on dokuz. Bu çöpe gidiyor. Pillerimiz var. Şu pilleri e, şunun içine koyayım. Bayrak koyduğum şeyin içine koyarım. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden geldim. Şu görmüş olduğunuz koltuğun altını boşaltacağım. Bu kısımda e, açıkçası Berkay'ın e, Ercan Saatçı'nın çok akustik programına konuk olduğu bölümü izleyeceğim için siz bu kısmı hızlandırıp izleyeceksiniz. Başlıyorum.
Şimdi mutfağa geldim. Mutfakta da bu alt çekmeceye, burada çatal bıçaklarım var. Bunlara dokunmuyorum. Burada poşetlerim, havlularım var. Şimdilik bunlara da dokunmuyorum. Burada kullanmadığım yedek malzemelerim var. İşte sünger, bez falan, onları başlıyorum. Burada e, şeylerin üstüne koyacağım onları. Mikrofiberler falan. Selam arkadaşlar. Şimdi evin farklı bir konumuna geldik. E, bu bunları da beraber yapmıştık ya. Hatırlar mısınız? Buraları falan beraber silmiştik. Bir miktar hüzünlendim. Şimdi böyle şu an acil kullanmayacağım deterjanlarımı da kaldırayım dedim. Mesela ben bunu böyle indirimde almıştım. İkisi indirimde olunca direkt koyuyorum. Çünkü sonuçta yeni evde de temizlik olacak. Sadece bu e, toz deterjanımı bırakıyorum. Zaten bu kadar kaldı. Bir de e, yumuşatıcımı bırakıyorum. O da az kaldı. Şu hiç açılmamış. Hatta bu A B C'den gelmişti. Bunu direkt kaldırıyorum. Sonra şunu kullanmam diye düşünüyorum burada. Bunu hemen bir off'a getireyim. Bunu kaldırıyorum. Ee, şöyle bir yer silme şeylerim var. Ve cam silme şeyim var. Bu ikisini de kaldırıyorum direktman. Bir de arkada kireç çözücü kaldı. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi yani bir de banyo temizleyicisi var. Bunu da off'a getirelim. Off, stop, evet. Stop da. Tamam. İçeridekileri de alacağım. En azından bunlar da böyle toplanmış olsun. Şu an yani sadece bir tane ıslak mendil ve şu mopun yedeği var. Bunları da koyuyorum. Sadece toz deterjanımı bıraktım burada. Bir de yumuşum, yumuşumu bıraktım. Bunda da az kaldı zaten. Gidesiye kadar yıkarsam biter. Bitmezse de geri buna koyarım. Bir de şöyle bir şey vardı. E, halam almıştı bunu, naftali. Bunu da atıyorum. Şimdi içeridekileri getireyim. Onları da yerleştireyim. Şimdi küçük tuvalette sadece biraz cif kalmış. Onu koymuyorum. Bir de e, birazcık çamaşır suyu kalmış. Onu da bıraktım. Hem iki onu hem burada hem orada kullanırım. Bunu kaldırıyorum. Şunları sonra koyacağım. Şöyle sıvı sabunum varmış. Sıvı sabunum şu an dolu olduğu için bunu direkt kaldırıyorum.
Ve son olarak da bu muhteşem yer silme bingomu kaldırıyorum. Buna bayılıyorum kokusuna. Kokusunun adı İstanbul. Buna bir bakın. Aa, bu arada ben Trendyol'da artık işbirliğine başladım. O yüzden bu videoda mesela bahsettiğim şeyleri, mesela bundan bahsettim. E, linkleyeceğim aşağı. Oradan da bakarsınız. E, sevinirim benim linklerimden alışveriş yaparsınız. Mutlu olurum. Yeni başladım. E, böyle söyleyeyim istedim. Burayı da toparladık. Çok hızlı gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Bir de ayakkabıları toplayalım şuradakileri. Bugünlük yeter bence. Arkadaşlar en son deterjanları topladık ve artık bugünü bitirdim. Gerçekten yoruldum yani ve bugün sadece spor yaptım gerçi ama altı bin altı yüz kaç otuz altı adım atmışım galiba. Evet ve bunu evde yaptım sadece. Gerçekten yoruldum. Bir de sıcak olduğu için ekstra ekstra yoruyor. Şimdi bugün e, buradaki yani salondaki incir cinciri topladık. Çekyatın altı tamam, bu arkamdakiler tamam. Burada dediğim gibi misafir takımları var, onları gelince toplarız. E, sonra yatak odasındaki kalın şeyleri topladık. Eray'ın eşyalarının bir kısmını topladık. Sadece böyle benim elbiselerim ve günlük giydiğimiz işte şortlar, tişörtler kaldı. Onlar basit bence. Yarım saatte hallederim. Sonra bazanın altını yaparız diyorum yarın. Hepsini tüm e, vakumlu şeyleri torbalara koyarız diye düşünüyorum. Bir de yarın ayakkabılı toplamayı planlıyorum. Yarınki planım bu. Bu akşam da Eray gelince bazı şimdi şuralara bir şeyler asmıştık ya mesela görüyorsunuz. E, onları kapatacağız harçla ve üzerini boya yapacağız. Bunu yapacağız. Bu akşamki görev bu yani. E, çiçeklerimi de çıkardım. Bakın. Çiçekleri de masanın üzerine koydum. Yani yarın devam ediyor olacağız. Ben şimdi akşam yemeğini hazırladım ve inanılmaz yorgunum. Böyle söyleyeyim istedim size. Arkadaşlar gün bitti demiştim ama e, fark ettim ki bazanın altındaki eşyalar çok ağır. O yüzden biz bunları Eray'la beraber yapalım dedik. Hem de aradan kalksın. Şimdi bir tanesini yapıyoruz. Yaptıkça da size göstereceğim. Direkt şu bazanın altındaki kurşunları buraya alıyoruz.
Arkadaşlar şu an küçük odanın durumu bu şekilde. Ben öğlen yaptığım hepsini Eray'la tekrar ikisini birleştirip böyle tek büyüklere yaptık. Çünkü Eda annenin verdiği poşetlerden bunlar daha büyükmüş ve daha kalınmış. Hani içindeki yırtılsa bile en azından bunlar sağlam olur. Böyle hepsini üzerine yazdık işte Eray mont, ne bileyim Melike, e, misafir eşyası, çarşaf. İşte bunlar hep baza mesela. Hepsi direkt bazanın altına girecek. Bunları bu şekilde halletmiş olduk. Vallahi Vallahi galiba bugünlük gerçekten benden bu kadar. Çünkü inanılmaz yoruldum. E, bu vlogu da burada bitireyim. Yarın sabahtan bunu editlerim. Sonra yeniden toplamaya devam ederiz. En azından taşınmanın birinci gününde böyle görmüş oldunuz. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım eğleniyorsunuzdur bu videolarda. Hoşçakalın.